Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Top yükseldi. Bakın ve işte ilk gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kalesini gole kapadı. Oyuncu yerinde duramıyor. Şanssız direkten sekiyor. İşte gol. İşte gol. Golü üstten arıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yukarıdan gol peşinde. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Durum üç bir. Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. İki oyuncunun yok böyle bir gol. Çekişme had safhada. Ağları deldi. Üstten gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Güzel bir kafa vuruşu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Yerden gol arıyor. Panter kesildi. Süper kurtarış. Alta doğru vurdu. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Top ağlarda ve gol. Maçı yarıladık. Beraberlik golü her an... Gol! Fileleri havalandırdı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Gol geldi. Gol geldi. Ceza sahasına doğru. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Çok enerji. O nasıl bir şut? Yerden bir şut. Maç çok hareketli. İşte bu kadar. İyi vurursa gol olur. Süper güç topu doksana astı. Havadan vuruş. İşte gol. İşte gol. Topu sektirerek zaman ve gol. Büyük kafa zaman. İki gol birden. Büyük kafa buzla. Süper büyük kafa süper. Kale kadar büyüdü. Olduğu yerde buzladı. Rakip buzu kırmadan golünü attı.